Merhaba, bu videoda sizlere Arzum marka bir dikey süpürgenin bakım işlemini gerçekleştireceğim. Süpürgenin model numarası Arzum AR 4064. Şimdi cihazı sökelim ve iç kısımlarına ulaşalım. Evet, gördüğünüz gibi cihazı parçalarına ayırdım. Şimdi özellikle şu filtre amaçlı kullanılan süngerleri yıkayacağım ve diğer parçalarını yıkayıp bakım işlemini gerçekleştirmiş olacağım. Oldukça kolay olacağa benziyor. Şimdi bunları küçük bir leğen içerisindeki suda yıkayacağım. Deterjansız bir su kullanacağım. Sünger filtreleri suda yıkıyorum. Pek fazla bir kir çıkmadı. Çünkü süpürgenin vakum yaptığı hava öncelikle cihazın toz haznesinden geçiyor. En son olarak bu çıkış filtrelerinden geçtiği için filtreler fazla kirlenmemiş. Ancak bence belirli periyotlarda bu temizlikleri yapmak cihazınızın ömrünü uzatacaktır. Evet, süngerleri yıkadım. Şimdi diğer parçaları şöyle bir sudan geçirmek iyi olacaktır. Şöyle bir tozu gitsin. Evet, bu şekilde tüm parçalarını yıkadım. Motor kısmına bir müdahalede bulunmayacağım. Motorun iç kısmı temiz görünüyor. Şimdi parçaların kurumasını bekleyeceğim. Yıkadığım parçalar tamamen kurudu. Şimdi parçaların montajı işlemini gerçekleştireceğim. Öncelikle motor takozunun küçük olanını yerleştiriyorum. Bu motorun alt kısmına girecek. Bunun için zaten özel bir yuva yapılmış. Biraz uğraştırabilir ama imkansız değil. Evet, motor takozunu yerleştirdim. Şu şekilde olacak. Şimdi motorun etrafını sarması gereken süngeri yerleştireceğim. Aslında önce bunu yerleştirsem daha güzel olurmuştu.
Şimdi şu süngeri buraya yerleştiriyorum. Daha sonra şu parçayı yerleştiriyorum. Evet, şu süngerli kısım şu hava giriş delikleri kısmına denk gelecek. Dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Hatta şunu da takalım. Şu mekanizmadaki yayın şu yüzeye basmasına dikkat edin. Yoksa makineyi tekrar sökmek zorunda kalırsınız. Şu şekilde. Sökümü oldukça kolay olan bir makine. Ben bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Bazı makinelerde plastik tırnaklar oluyor. Onları açmak gerekiyor. Açarken kırılıyor. Bu bakımdan bu makineyi beğendim. Evet, bunlar söktüğüm vidalar. Vidalara baktığımda bir tane vidanın diğerlerinden daha kısa olduğunu görüyorum. Hatta şunlar. Bunlardan bir tanesi şu kısmın. Buna dikkat edin. Çok fazla sıkmayın. Vidanın yuvasını çatlatabilirsiniz, kırabilirsiniz. Hafifçe sıkmak yeterli. Evet, şimdi farklı bir vakum testi yapacağım. Süpürge oldukça ağır bir süpürge. Normalde bu el süpürgesi değil. Arzum'un standlı dikey süpürgesi. Yani şu an bence 2 kiloya yakın ya da 2 kilodan biraz fazla olabilir. Ya da çok az eksik olabilir ama 1,5 kilodan fazla olduğunu tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde vakum gücü var. Vakum gücü oldukça iyi görünüyor. Bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.